Emekli promosyon tutarlarına Kasım ayarı yapılacak. Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank ve diğer tüm özel bankaların emekli promosyonu ne kadar kaç T L? Emekli promosyon kampanyaları Ekim ayında da hız kesmezken, bu kampanyaların bitiş tarihi için son haftaya girildi. Kasım ayıyla birlikte emekli promosyonları için S G K ayarı geliyor. Peki Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank dahil banka promosyonları ne kadar oldu? İşte banka banka güncel liste ve tüm detaylar. Banka promosyonları için Kasım ayıyla beraber yeni dönem başlıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu S G K, taban emekli promosyonu tutarlarını Mart ayı gelmeden güncelledi. Asgari emekli promosyon tutarları ne kadar oldu? İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal Güvenlik Kurumu S G K ile bankalar arasında imzalanan protokollerle emekli aylıklarındaki asgari promosyon tutarları güncellendi. S G K ile bankalar arasında Mart iki bin yirmide imzalanan emekli ve hak sahiplerine banka promosyon ödenmesine ilişkin protokoller bir Kasım'da yenilenecek. S G K ile bankalar arasında iki bin yirmi, Mart ayında imzalanan emekli ve hak sahiplerine promosyon ödenmesine ilişkin protokoller iki bin yirmi üç, Mart gelmeden bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinde güncellenecek. üç bin beş yüzüncü T L'ye kadar olanlara üç bin T L, üç bin beş yüz T L, yedi bin beş yüz T L arası olanlara üç bin beş yüz T L, yedi bin beş yüz T L, on bin T L arası olanlara dört bin beş yüz T L, on bin T L'den fazla olanlara beş bin T L üç, üç yıl için peşin promosyon ödenmesi yapılacak.